Sevgili izleyiciler, İstanbul'da uzun zamandır beklenen bir projenin lansmanındayız şimdi. TEMA İstanbul projesindeyiz ve yanımda Artaş Öztaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Çetinsaya var. Hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Hoş bulduk Mert. Teşekkür ediyoruz. Hoş.
Burada bir konsorsiyum var ve Ali Bey yanımızda.
Evet, evet.
Hemen bu konsorsiyumu izleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Konsorsiyum şu anda 3 ana ortaktan ibarettir.
Evet.
Ve yaklaşık 2 yıldan beri, 2-2,5 sene oldu yaklaşık, 2,5 seneden beri gayet güzel, uyumlu bir şekilde bu projenin gelişimini, tasarlanması için yaklaşık biraz önce genel müdürün de söylediği gibi 99.
Hı hı.
hafta toplantımızı gerçekleşeceğiz.
Evet.
Bir şirkettir.
Hemen Ali Bey'e de sorumu yöneltmek istiyorum.
Evet. Evet.
Öncelikle yaptığınız bu proje hayırlı olsun diyorum Ali Bey.
Teşekkür ederim.
Ne kadar süre oldu bu projeye başlayalım?
2 yılı aşkın bir süre oldu.
Hı hı.
Çok düşündük.
Evet.
Ondan sonra yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Bence projenin en önemli özelliği bu.
Evet, İstanbul'un değil, baktığımız zaman aslında dünyanın sayılı projeler arasına girebilecek büyük bir proje. Neler söyleyeceksiniz projenizle ilgili?
Birinci kısmını, kendimizle ilgili kısmını söyleyeyim.
Hı hı.
Biz bu projenin bu noktaya gelene kadar yaptığımız çalışmalarda çok eğlendik. Yani bu da çok önemli.
Evet.
Umarız bu projede oturacak kişiler de çok eğlenecek, çok keyifle yaşayacaklar.
Hı hı. Evet. Az önce lansmanda da belirttiniz, gerçekten çok uzun çalışmalar sonucunda bir imza atıldı bu bölgeye. Ne kadar metrekare inşaat alanı üzerine kurdunuz burayı Süleyman Bey?
Şu anda yaklaşık bu arazinin üzerinde yapılacak inşaat alanı 1 milyon metrekareye geçiyor.
Evet, oldukça büyük.
Sadece konut adasında bulunan 340 bin, 370 bin metrekare konut adasının 800 bin metrekare inşaatı var.
Evet. Peki etap etap mı satışa çıkacaksınız?
Tabii. Etap etap satışa çıkıyoruz.
Mesela ilk çıktığınız etapta genelde az önce belirttiğiniz gibi lansmanda da konutlar olacak.
Evet. Konutlar.
İkinci etapta ticari alanlar.
Ticari alanlar ve eğlence merkezi olacak.
Evet.
Biliyorsunuz ticari ve eğlence merkezleri satılır alanlar değildir. Onlar işletme yapılacak alanlar. Bizim bu bölgede beklediğimiz 4000 kişinin çalışabileceği istihdam olacak.
Evet.
12.000 kişi de konutlarda yaşayacak.
Evet. Peki bu projenin içerisinde kaç konut olacak? Nasıl?
3614.
Oldukça yüksek rakamlar. 3614 konutu ne kadar sürede teslim edeceksiniz peki?
24 ayda.
24 ay oldukça kısa bir zaman.
Planımız o.
Tamamı mı teslim edilecek peki?
Evet efendim.
Peki Süleyman Bey, neler söyleyeceksiniz projenizle ilgili tamamında?
Tamamında İstanbul'umuzun yakışan, gelecek bir vizyonu olan, kaliteli, nitelikli bir bölge.
Hı hı. Evet.
Bu bölgenin inkişaf edilmesi önemli bizler için.
Hı hı.
O bakımdan biz tüm vatandaşlara tavsiye ediyoruz.
En çok merak edilen sorulardan biri de fiyatlar. Lansman özel fiyatlar olacak mı? Ödeme seçenekleriyle ilgili de biraz kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şu anda lansman için başlangıç fiyatımız 3400 TL.
Evet.
Ama bundan sonraki bu fiyatlar artacak.
Evet, aslında baktığımız zaman proje oldukça nitelikli bir proje. Metrekare birim fiyatlarına baktığımızda biraz aşağılarda kalmıyor mu bunlar?
Bundan sonra yükselecek.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ve şimdi de yanımda projenin ortaklarından MESA Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erhan Boysanoğlu var. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Erhan Bey, az önce uzun uzun anlattınız bizlere projeyi ama izleyicilerimiz için genel anlamda inşa ettiğiniz projeyi anlatabilir misiniz?
Bu projeyi biz TOKİ ihalesinden aldık. Hasılat paylaşımı bir projeydi. 1,5 milyon metrekarelik bir alan üzerinde yapılmak üzere çok farklı fonksiyonları içeren bir projeydi. Daha sonra projenin yapımı sırasında sadece konut kısmında hasılat alınabileceğini, diğer fonksiyonlarda yani eğlence parkıydı, oteldi, ticaretti vesaire, fuardı, sergiydi gibi alanlarda sadece yatırım bazında hareket olabileceğini TOKİ ile paylaştığımızda TOKİ zaten sözleşmesine bunu belki de bilerek bir maddesi vardı, satın alma opsiyonu olarak koymuştu. Bu satın alma konusunda anlaştık ve satın alma işlemini yaptıktan sonra da o biraz vakit kaybettirdi bize. Çünkü daha imarı bitirmemiştik. Ardından o ara bütün bu rezerv alan olduğu için bu alanın imar düzeni Şehircilik Bakanlığı'na bağlandı. Orada da yeni birimler kurulduğu için karşılıklı tabii çözerek yürüdük. Bize çok büyük yardımları oldu ama zaman aldı tabii bunlar. Ve bu süreç sırasında tabii başlangıçta da söylediğim özellikle vakit kaybettiğimiz yerde master plan hazırlığıydı.
Evet.
Master plan Türkiye'de çok uygulanan bir şey değil. O yüzden hep böyle tekrarlıyorum. Master plan olmadan Türkiye'de yapılan şeylerin sonradan işte bazı sıkıntılarını idareciler, hatta Sayın Başbakan bile ifade ediyor bazen.
Maalesef görüyoruz. Evet.
Bunları tabii önceden görebilmek gerekiyor. Görebilmenin karşılığı da master plan yapmak.
Ki Türkiye'de sayılı projelerde yapıldı bu master plan.
Evet. Master plan bizden sonra ilk defa finans merkezinde yapıldı.
Evet.
Bundan sonra da yapılıyor artık. Yani o şu an Yenişehir'in olduğu alanlar falan tamamen master plan üzerine gidiyor. Yani o disiplin alındı inşallah daha küçük projelerde de aynı şey sürdürülür. Tabii onu yaptığınızda ulaşımdan, rüzgardan, ekolojik yapısından, her şeyden etkilenmek zorundasınız. Ona göre proje üretmek zorundasınız. Daha iyi sonuçlar alacaksınız demektir zaman içinde. Bu projenin konut bölgesi özellikle tabii manzarada istendiği için alıcılar tarafından en üst noktaya yerleştirildi. Bu çevredeki tüm sitelere baktığınızda tahminen 75-80 metre civarı daha yukarıdan başlar konutlar. Biraz rüzgar problemimiz vardı. O yüzden laboratuvar denemeleri yapıldı. Bu projelerde rüzgar etkilerini azaltmak için ona göre yerleştirildi bloklar zaten. Bu konut bölgesinin sürdürülmesi, projenin sürdürülmesi sırasında tabii buradaki Atakent ağırlıklı uyuma bölgesi olarak gözüküyordu. Onu Yaşayan, akşamları da yaşayan, mesaiden sonra da yaşayan bir şehir haline getirmek için şehir merkezi, işte bu eğlence parkı gerçekten buranın yaşam kültürüne de bir farklılık getireceğini düşünerek hepsini üst üste projelendirdik.
Evet. Hepsi evet, iç içe oldu. Şimdi bugün az önce de söylediğiniz gibi birinci etap için lansmana çıktınız. Biraz birinci etaptaki konutları değerlendirebilir misiniz?
Burada 3600 konutumuz var. Açıkçası ilk önce daha büyük sayıyla başlamıştık. Metrekaresi değişmemek kaydıyla.
Evet.
Ama gene istatistikler ve çevre izlemesiyle gördük ki mevcut konutlar, Halkalı'daki mevcut eski yapılan konutlardaki insanlar da upgrade olmak istiyorlar. Yani kendilerini daha yukarıya çekmek istiyorlar.
Evet.
Ondan dolayı mesela o stüdyo tipi daireleri ortadan kaldırdık. 4 odalı ve 3 odalı daire sayısını biraz arttırdık. İnşallah onların sonuçlarını göreceğiz. Çünkü bunu biz Bahçeşehir'deki bir projede de yaşamıştık. Eski ev sahipleri kendilerini gerçekten bir yukarıya almak istiyorlar. Onun zamanını yakaladığınızda o rüzgar da çok artı değerler getiriyor.
Evet.
Bu dolayısıyla 3600 konut projede 1+1'den 4+1'e kadar değişik alçak, yüksek, işte toprağa yakın olmak isteyenler, yukarıya yakın olmak isteyenler, daha çok böyle çevre, yeşil, suyu görmek isteyenler veya deniz veya göl manzarasını görmek isteyenlere çok değişik alternatiflerde çevre sunuyoruz.
Göl, evet. Evet.
Esasında çok ilginç bir taraf da yani 370 dönüm civarı, pardon 335 dönüm, 340 dönüm civarı bir alan üzerinde konut kısmı. Yani 1,5 milyon metrekarenin. Ama yani yeşil düzeninde baktığınızda bunun sınırında bina başlamıyor. Bunun sınırında tekrar yeşiller başlıyor.
Evet.
Hatta çok ilginç bu ön tarafa yakın bir yerde 150 bin metrekare bir yeşil alanımız var. Yani bizim özellikle tahsis ettiğimiz projeden geriye olmayan, bunu bir ara hani konuta verelim derken işletme giderinin fazla olması dolayısıyla onu biz dedik kendimiz bakalım, madem işletiyoruz buraya, şeye yüklemeyelim, işletme giderlerine yüklemeyelim diye öyle de bir şey yaptık, savunma yaptık yani inşallah o yüzden çok daha düşük işletme gideriyle yönetilen bir site olacağını tahmin ediyorum.
Her zevke uygun evler burada bulmak, konutlar bulmak mümkün. Peki her keseye uygun bulabilecekler mi?
Şimdi işte fiyatımız şu an ortalama 3400 lira civarı. Bu demek ki 3000 lira ile 4000 lira arasında değişiyor şerefiyelendirmeye göre. Yani bulunabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü bunun işte ortalama 300 bin liralık bir evde %25'i yani 75 bin lirasını vermek kaydıyla yani binde 64'te bir 6.4 şeyde iyi bir faiz, hala iyi bir faiz. Yani alınabilir. Kira kadar olmasa kiraya yakın bir bedelle, kiranın biraz daha üstünde tabii ödemek zorundalar. Ev sahibi olma şansı var. Yani bunun ötesinde bir şey yapma şansımız da yok bizim maalesef.
Herkese bir ev kampanyası var aslında, değil mi?
Evet, evet.
Nedir bu kampanya?
Şimdi bu Bu işte bir mütekabiliyet, yurt dışına satma, onlardan çok bahsedildi. İşte evet, hakikaten binlerle, 500'lerle söylenen bir takım şeyler var. Satışlar olduğundan ifade ediliyor. Tabii biz bunu çok doğru karşılamıyoruz. Her isme bir konut. Onun ötesinde bir şey yapmayız diye.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim ben de.
Evet sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden devam ediyor.